Evet arkadaşlar, şimdi sizinle güzel bir etkinlik yapacağız. Babam da size yardımcı olacak.
Evet, şimdi güzel bir etkinlik yapacağız. Çıkaralım hemen o etkinliğimizi, bakalım ne varmış. Bugün etkinliğimizde ne varmış kızım?
Karagöz ve Hacivat.
Evet, istersen sen de böyle bu tarafa yanıma gel. Şimdi açalım bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi biz etki, babam etkinliğini çıkartana kadar biz bir şeyler konuşabiliriz.
Evet, bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Biz de şimdi yeni açtığımız için içinde nasıl yapılacağı yok.
Evet, biz şimdi ne, nasıl yapacağımızı
Evet, sen şu içindeki şeyleri çıkar kızım. Karakterleri çıkar. Şöyle ortaya doğru gel. Şurada çıkarabilirsin. Çıkar onu bana ver. Onu şuraya koyalım.
çıkar.
Bir bacak. Mavi pantolonlu bir bacak. Birlikte sökelim, zaman kaybı olmasın.
Şöyle bir, şöyle de
Bir bacak daha.
bir bacak daha.
Bir bacak daha. Kız, kaç tane bacak var burada?
Evet ya.
Bunlar dört ayaklı mı yoksa kız?
Hayır, yüz ayaklı şaka. Bak.
İki insan var, bir sürü ayak çıktı burada.
E, evet.
Onlar da, onlar da yedek ayak mı acaba?
Ama
Bu kol.
çıkar.
Kolumuzu da koyduk.
Bir tane ayak söç.
Aa, bir de kız var burada.
Kız mı hani?
Bak şu, şu ne?
Aa kız, evet. Aa baba bak.
Evet. Bunun hangisi hacivat, hangisi karagöz acaba? İkisinin de gözü kara.
En kayası olan olabilir galiba.
Olabilir, evet. Burası neresi kız? Bu kızın altı mı acaba? Böyle olabilir. Burada üç kişi var.
Olabilir.
Aa, ondan bir tane burada var. Demek ki bu kızın altı değil. Bir kol da burada var.
Bence bunların ikisi açıldı. Evet.
Şöyle yapalım. Hı.
El sokulmuyor bu.
Dur onu ben sökeyim. Sen şu kızı çıkar oradan.
Kızı. Kızı çek, çekmek çok kolay. Benimki bitmek üzere.
Evet.
Bitti.
Bakalım burada bir şey kaldı mı?
E ben bunu nereye koyayım?
Tamam, onu da oraya koy. Evet, Karagöz ve Hacivat. Geleneksel Türk gölge oyunu. Şimdi şurada bir tane şey vardı.
Çubuklarımız ve
Çubuğun yanındaki şeyler var.
evet.
Şu eklem yerlerini tutturmaya yarayan şey.
Evet şurada bak. Şurada şeyler var baba.
Evet.
Ben bunları çıkartayım mı?
Şimdi dur bakalım. Onu şu içindeki şeyi basınca kendi çıkarır galiba kızım.
Çıkardım bir tane.
Sen parçaları birleştirmeye çalış bakalım.
Bu bunun o.
Şimdi,
Bu bunundur belki.
şimdi bir tane buna bu tarafa bakan bir kol bulacağız. Bir kol bulur musun? Şu tarafa bakan bir kol. Evet. Şu olabilir mi acaba? Evet. Bu buranın ama şurada da bir şeyler var.
Bu
Şurası galiba. Evet. Bu buranın.
bu, bu neyin? Bu da bu da bunun olmalı.
Dur önce. Önce şunları bir sökelim bakalım.
Yok bak ben de ne buldum.
Tamam. Şimdi bunun ilk önce şunun kolunu takalım.
Aa, bunlar
Ah.
hangisini
Şunu bak, bunu buraya basınca buradan çıkıyor, gördünüz mü?
gördüm.
Oo, ters oldu ama önce bacağı kolunu takacaktık.
Çıkartayım baba onu.
Bunu
Uçtu.
evet.
Uçtu arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar mı?
Arkadaşlar uçtu. Bakın ben şimdi bunu buldum.
Evet, dur bakalım. Şimdi bunu takıyoruz Buğulemciğim.
Tamam baba.
Hoppa, bunun arkası vardı. Bunu da şuradan arkasına
Ay. Hani bakayım arkası.
takıyoruz bak.
Aa geldi.
Burası böyle oldu. Dur.
Kalaylamaya başladı.
Dur bakalım. Kol böyle oynayacak.
Ha, bu, ben şimdi bir kız.
Şimdi bunun altını bulacağız. Bu da altı da böyle bir şey galiba.
Bu bunun değil. Bu bunun.
Ne olabilir? Onu getir. Bu bununsa o zaman ma- bize mavi bacaklı bu tarafa bakan iki tane bacak bul o zaman. Ben bunları takana kadar.
Birini buldum. Burada bu da televizyon. Bu tarafa bakan mı?
Evet, bu tarafa bakan.
Bunlar işte burada.
Tamam. Evet, bunu da buraya takıyoruz. Sen bunun arkasını sen takacaksın Buğulemciğim.
Tamam, arkası bu.
Ha, bunu buraya tak bakalım.
Hı.
Evet. Taktın mı? Hey, kamerada küçük bir el çıktı. Bu el kimin? Şurada bir el var.
O benim kardeşim.
Ne senin kardeşinin adı?
Beşte beyaz.
Evet besteciğim. Oo, bakın. Oo, Hacivat, Karagöz'üm neredesin? Şimdi bacak buldun mu? Bu tarafa bakan iki tane bacak.
Burada.
Buradayım.
Evet.
Beşte.
Tamam, konuşsun kızım.
Kardeşim kardeşim.
Evet, kameraya değme. Karım hareket ediyor.
Dayıcım buradayım.
Neredesin Karagöz'üm?
Bu Karagöz beşte. Bu da Hacivat.
Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Evet, şunu ben takıyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkasında sen takıyorsun Buğulemciğim.
Tamam.
Tamam mı babacığım?
Arkası.
Hoppa, şunu al bakalım. Şöyle takıyorsun. Dur, nasılmış? Şöyle. Hadi kuzum.
Benim ayağım yok.
Evet, teşekkür ediyoruz Buğlem'e. Buğlem çok <laughs> güzel takamadı. Dur, bunu ben tek bu sert olmuştur.
Çok sert.
O zaman ön tarafını sen tak.
Bu çok sert.
Ön taraf biraz daha kolay takılıyor çünkü.
Evet.
Karınca.
Çok kaya.
Evet, şimdi bir bacak daha alalım.
Bir bacakta.
Sola bakan.
Bu mu?
Efendim. Aa, karınca gelmiş. Aman Allah'ım, bu karınca da nereden geldi?
Aa, bu karınca var mı?
Al bunu tak Buğlemcim. İlk önce e, evine mi gidiyor?
Evine gidiyor, evine.
Dur onu ver bana.
Evet. Masanın üstünde.
Şunu tak kızım. Bak şurada bir tane şey var.
Bu, bu, ben bunu tutayım.
Onun takılabileceği bir delik var. Şöyle takıyorsun onu. Getir onu. Onları düşürme oraya.
Kaçmaz.
Buğlemci, bestecim.
Taktım.
Onu da şuraya tak kızım. Arkasında ben takayım. Arkası zor oluyor çünkü takmak. Takıldı mı?
Bunu takın.
Ama şöyle kameranın önünde yaparsan arkadaşların da görür. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet.
Arkadaşlar siz çok iyi.
Şimdi o çubuğu ver bakalım babacığım. Bu çubuk nasıl takılıyor acaba buraya? Böyle.
Evet. Arka...
Dur bakalım arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar baba şöyle.
Anne sen bana ver.
Aa, bu şey, bu çubuk çöp şiş. Çöp şişle tutturmuşlar bunu. Ama bu buraya mı takılıyor acaba? Yok.
Baba bak. Şunu.
Sen buna bak bakalım. Ben de bir parçaları bulmaya çalışayım.
Hacivat.
Bu galiba, bu Hacivat mı Karagöz mü?
Bu kaya çok kaya mı?
Bu gözüne bakalım kara mı?
Hacivat. Neredeyken?
Kara mı arkadaşlar bu?
Hey! Arkadaşlar bu kara mı? Eğer karaysa yorumlarda hemen <laughs> alta ekleyin.
Sence?
Ne yapıyorsunuz?
Dur bakalım, al sen bunu.
Evet.
Onu kenara koyalım.
Buraya.
Şöyle kameranın göreceği bir yere şuraya koyalım babacığım.
Şuraya kayayım.
Evet.
Şuraya koyduk.
Şimdi bu galiba bunun ismi Hacivat olsun.
Bu Hacivat'mış.
Aa, şimdi tamam.
Baksanıza bunun gözleri. Bak.
Bununki de renkli gibi. Şimdi bunu da bu tarafa doğru yapacağız.
Baba. Bak. Bununki galiba kaya göz bu. Bak çok kara.
Kaya göz mü?
Bununki çok kara değil.
O zaman bitirelim. Hangisi karaysa o kara göz olsun.
Evet.
Şimdi ama şu kızın altı hangisi acaba?
Aa.
Bu mu? Bu mu? Sanki şu daha ona uygun değil mi?
Evet.
Ama şu ayakları buna takarsak. Bu kimmiş acaba? Hiç ben Hacivat Karagöz'de kız görmedim.
Ben de.
Şu. Ha, dur bakalım.
Hacivat.
Şunu verir, verir misin? Şununla aynı büyüklükteyse eğer.
Ben.
Annesi sessiz ol. Bence bu büyüklükte olduğu için bunun altı bu olabilir. Diğerinin altı. Şu kızın altıdır. Bir de masa var ama bu nasıl olacak anlamadım. Neyse. Biz şimdi şu, şu kızın altı olsun. Biz şunu takacağız böyle amca.
Dur şunun beli onun, onun kadarsa baba.
Ama sırayla gidelim. O kenarda dursun. Al bunu tak bakalım bunun altını.
Hangisi?
Hangisini takayım?
Şunu takacaksın Buğulemciğim. Bunu buraya tak babacığım. Şöyle. Bak orada delik var ya, basınca oraya geçecek o.
Tamam. Tamam. Bastım.
Çıktı mı? Onu da şuraya takacaksın şimdi.
Hacı Pat. Neredesin?
Hacivat mı? Oldu mu?
Bilmiyorum ki takalım.
Bakalım olmuş mu?
Olmuş mu?
Evet, Buğlem çok güzel takmış. Arkası sert olduğu için. Değil mi arkadaşlar? Efendim. İstiyorsan geç. Niye fısır fısır konuşuyorsan? Evet. Bunun arkası niye olmadı Buğlemciğim? Bizim karagözümüz nerede? Öbür karagöz. Hey!
Karagöz nereye gittin sen?
Karagöz burada dursun.
Karagöz siz burada durun.
Kaya göz değil kız, karagöz.
Bu neyin olabilir?
Evet, dur bakalım. Şunun da arkasını takıyoruz.
Bu bunun olabilir mi?
Bunun altı biraz küçük mü oldu böyle?
Tamamdır.
Neyse, bacaklarını takalım. İki tane bu tarafa bakan bacak verir misin?
Tamam.
İşte işte. Bir şey bulmuş. Bir burada.
Tamam, ver onu. Bu tarafa bakan bir bacak olacak.
Tamam oldu.
Şöyle takacağız. Al şunu tak buna babacığım. Şuraya tak.
Tamam.
Çok geriye çıkma.
Tamam.
Ellerini göster burada. Evet, çok güzel.
Taktım.
Şimdi bunu da alıyorsun. Şunlardan birini takıyorsun. Arkasını ben takarım. Oldu mu?
Taktım.
Tamam, teşekkür ederim.
Saat kaç baba, bakabilir miyim?
Allah. Hangi saat?
Burada saat yok mu?
Saatimiz dokuzu yirmi, yirmi geçiyor.
Bakayım. dokuz yirmi.
Evet, öbür bacak nerede? Bir mavi bacak daha alabilir miyiz? Bu tarafa bakan bir mavi bacak. Şunun aynısından. Kız çiçekli çorap mı giymiş bunlar? Ayakkabı mı? Bu değil kız. <laughs> Biri küçük biri büyük oldu. Büyük bacak <laughs> alabilir miyiz? Bu nasıl bir hacivat karagöz oldu?
<laughs>
Besteciğim, şu büyük bacağı verir misin babacığım?
Bir küçük bir büyük oldu arkadaşlar. <laughs> Baba.
Arkadaşlar mı? Evet, şuna takar mısın Buğlemciğim?
Tamam takayım.
Dur koparayım şunu, bacağı tut.
Takayım. Tuttum bacağı baba. Tuttum bacağı.
Şunu tak bakalım baba.
Takayım.
Evet, takayım.
Ama şurada kameranın önünde takıyorsun.
Tamam.
Şu arkadaşlar şuradaki delikten
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
bak taktım.
Onu da buraya şöyle takıyorsun.
Onu buraya koyduk.
Ayağın, ayak yönü bu, bu şekilde olacak şekilde yanındakine takıyorsun.
Bu tamamdır.
Arkasını ben takarım.
Tamam.
Kaç farklı ben aldım.
Hacivat değil o kız. O kızın bacağı mı kolu mu ne o? Evet, taktın mı böyle?
Takamadım.
Kameranın önüne gel şuraya.
Nerede bu değil?
Dur ben açayım, sen öyle tak o zaman. Ah, taktı evet.
Taktım.
Dur bakalım.
Evet arkadaşlar birazcık zor yapıyor ama yine de ben yaptım.
Evet, bu da acaba önce biz karar verelim. Bunun hangisi Hacivat, hangisi Karagöz?
Bakayım. He baba hangisi kaya?
Al bakalım. Şurada bak, burada bak, gel buraya. İstersen yanıma gel bu tarafa.
Tamam.
Buradan bakalım. Şu kağıdımızı buradan kaldıralım.
Acaba bunu nereden sokacağız ya, değil mi?
Dur önce şu şeylerimizi toplayalım. Şu pimleri taktığımız yerdeki parçaları.
Baba. Şunu da şu şundan falan geçirdik.
Tamam, sen şimdi hangisi Hacivat, hangisi Karagöz öne karar ver. Çünkü diğer kızın şeyini yapacağız, parçalarını birleştireceğiz.
Siz siz parçalarını birleştirmeye bakın, ben hangisi kaya kız hangisi bakayım. Beste dur dur.
Evet. Dur Besteciğim dur.
Beste. Ha ha.
Aa, sen şunu tut bakalım. Şu kolu tut. Ben isteyince o kolu bana ver, tamam mı?
Ben de yardım edeceğim.
Hangisi Karagöz?
Kaya göz de.
Evet arkadaşlar.
Evet. Evet, kızın alt tarafını taktık. Şimdi iki tane bacak lazım biz.
Bakın.
Ama bir dakika, bir yanlışlık oldu.
Merhaba.
Bu bacağın niye biri uzun biri kısa oldu? Öyle mi acaba? Dur bakayım. Şöyle mi olacak?
Baba bak. Biri yürüyormuş gibi oldu. Biri ayağı böyle.
Ondan mı öyle? Kız böyle olur mu? <laughs> Nasıl oldu bu? Dur bakalım dur. Şunun bacağı kısa oldu.
Baba.
Şu bacağı yanlış yapmışız. Bu kısa bacağı sökeceğiz buradan.
Evet arkadaşlar yanlış yaptık şu anda.
Evet arkadaşlar, yanlış yaptık.
Yanlış yapar. Yanlış.
Yanlış yaptık. Şu büyük bacağı alalım.
Baba kafam görünüyor mu?
Efendim.
Evet arkadaşlar yanlış yaptık tabii ki de.
Ellerindeki boyayı da açıklar mısın Buğulemciğim bu arada?
He?
Ellerin neden kırmızı onu da anlatır mısın?
Eli neden mi kırmızı?
Bir işi böyle bak. Bir işi böyle.
<laughs> Eli
Bakın.
Tamam gördük.
sayı.
Tamam gördüm Besteciğim.
Bakın bir işi böyle.
Baba eli sayı bak.
Evet şimdi oldu. Bu bacaklar da düzgün oldu. Şimdi şu iki küçük bacağı takacağız.
İki küçük bacak da kızım.
Ha, bu pimlerden bir tanesi eksik sanki. Bacağı takacak pim kalmadı. Bir de koluna.
Bakayım babam bir şu yerde.
Gel şu bacağı.
Baba bak koltuk buldum.
Şu bacağı da ben takayım.
Evet arkadaşlar.
Evet. Malzemelerimiz eksik sanki.
Neylerimiz eksik?
Pimimiz eksik. Hah, var mı?
Baba buldum. Ne iki tane.
Evet. Bunlar da tamam.
Bakın şurada kardeşim burada kızıymış.
Ver onu da ver. Onu da ver. Kardeşin galiba almış buradan.
Evet kardeşi oradan almış. Aa baba şununla da bir şey daha yapabiliriz biz.
Ona gerek yok değil mi?
Kaydır. Ne yapıyorsun?
Baba bak ben bu elini buldum.
Kaydır.
Kızın elini buldum baba ben.
Tamam. Tamam. Başka pim var mı? Bak bakalım.
Bunlar da değil mi?
O değil. O bunun parçası.
Bak şu pim mi? Pim pim.
Evet. Evet. Bu da tamam. Şimdi bir tek koluna takacak pim kalmadı.
Bak şu pim.
Neyse.
Evet. Dur. Bir şey güzel.
Bu kızın bir rolü yok zaten. Hacivat Karagöz'de bu kızı ben hiç görmedim. Bu komşu kızı galiba. Onu kenara koyalım. Şimdi şu parçaları çıkaralım buradan. Evet. Hacivat'la Karagöz'ü bu tarafa alalım şimdi. Şu çubukları nasıl takacağımızı bir çözmeye çalışalım.
Baba.
Bu nasıl olabilir sizce kızlar?
Baba ben, ben çubuğu çözmeye çalışayım.
Sen ona bak.
Bu ee, arkadaşlar bakın bu nereden geçilebilir? Şunu şu.
Şunu da öyle. Ama uçlarına dikkat ediyoruz değil mi çocuklar? Annelerimiz babalarımız yanınızda yokken bu tarz şeylerle oynamıyoruz değil mi? Dur kızım bir dakika. Bunu nereye takacağımızı bulalım.
Sen kimsin? Kimsin? <laughs>
Şöyle yapalım. Hacivat Karagöz'ü biz kendimiz oynatalım.
Arkadaşlar ben şimdi şey bulmaya çalışıyorum. Neyi ben?
Ortaya da sehpa koyalım. Evet. Şimdi nasıl konuşsun bunlar?
Şimdi arkadaşlar
Baba bir dakika verir misin?
Al bakalım babacığım.
ben şimdi ben şimdi
Şeylerden
Hayır, oradan değil.
bunu yapacağım.
nasıl oynayacak?
Evet, şimdi biz tamam sana da vereceğiz.
Birazcık bana yardım ama.
Bunun ucu sivri olduğu için anneleri babaları yokken küçük çocuklar oynamaz. Bir dakika, biz şu kuklaları bir konuşturalım bakalım. Evet Buğlemciğim, burada iki tane e, kahramanımız var. Bunun hangisi Hacivat, hangisi Karagöz? Bu Hacivat olsun, bu Karagöz olsun, olur mu?
Hı hı. Benim çünkü kay gözlüğüm vardı.
Gözlerin kara olduğu için sen Karagöz ol, ben de Hacivat olayım. Ama biz bu çubukları takıp oynatamadığımız için böyle sabit dursunlar, biz onları konuşturalım, olur mu?
Peki bak belki şu delik bir yerden delik var.
Tamam, o dursun bakalım, onu çözemedik. Delikleri yok. Olsa bile iki çubukla oynatılması lazım.
Merhaba.
Evet, şimdi ne yapalım biz? İyisi mi? Bunları biz konuşturalım.
Evet.
Oo Hacivat'ım hoş geldin. Hoş geldin Hacivat'ım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Onu oynatarak oyna, şöyle elini oynat. Hoş bulduk, hoş bulduk de.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oo, bizi bir türlü çubuklara takıp oynatamadılar Hacivat'ım. Pardon, <laughs> Karagöz'üm.
<laughs> Evet yahu.
Evet yahu, burada bir tane kız vardı. Nereye gitti acaba o Karagöz'üm?
Onun kala kolunu ayağını beceremedi yerden.
Oo, bunlar ama beceriksiz baba kızmış o zaman. Vay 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 vay. Bir tane küçük kız vardı burada. O nerede acaba Beste?
Evet yahu. Ne?
Evet, buradaymış Beste de. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Evet, etkinliğimiz bugünlük bu kadar. Hey, bu kızı da sen oynat hadi. Sen de böyle gel.
O nasıl bir konuşma öyle?
O nasıl bir kay konuşma? Hey kız.
Hey, ben ellerimi oynatıyorum ama öbür elim oynamıyor. Seninki de öyle mi?
Kendi de öyle mi?
Benim ikisi de oynamıyor.
Aa, oturdun oraya. Bir de ben oturayım bakalım. Oo.
<laughs>
Oo, şöyle oturalım. <laughs> Hey.
Oo, işte.
Hey, istersen şurada birer kahve içelim Karagöz'üm. Aa, evet, bugünkü etkinliğimiz burada bitsin isterseniz. Çünkü artık herkes <laughs> değişik değişik şekillere girdiler.
Ne yapıyorsun be?
Baksana Hacivat nasıl bir şekil aldı.
<laughs>
<laughs> Hoppa, evet. Hoppa. O aya bu ayak nereye gitti?
Baba bak.
Hop.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ben buradayım.
Evet, bu koş, koşarak geliyor Kara Hacivat.
<laughs>
Evet, şimdi arkadaşlarına ne demek istersin Buğlem?
Kaşarak geliyor.
Arkadaşlar şimdi oyunumuz bitti. Ee, yarın başka bir programımızla devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.